Ormana geldik.
<laughs> Merhaba kızlar.
Ama ayaklarımda çok bak ya çok kötü ya bana çok bak yapacaktı.
<laughs> Burada su yok kızım. Az ileride su var. O da çok fazla akıyor. Değil mi?
Evet.
O yüzden bizi alıp götürebilir. Ayaklarımızı sokmuyoruz. Gözlüğünü tak kızım. Biz ne yapıyoruz kızlar bugün?
Bugün bu çekeceğiz.
Evet, baba uçurtmayı kuruyor arkadaşlar. Uçurtma uçuracağız.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Bak
Evet kızlar. Baba bakalım yapabilecek mi?
adama kayım kaçmışça bir yere kaçmışsın anne.
Evet. Çivi çakmışlar kırılmasın, birbirinden ayrılmasın diye.
Değil mi?
Baba şimdi onu çıkartmaya çalışıyor.
Ama makasımız var da ondan var tadıcı.
Evet.
Evde makasımız.
Evde kaldı evet. Bakmadık. Çıkmıyor mu?
Evet.
Aa, acaba çıkması gerekmiyor mu?
Tamam.
Ha, bak gördün mü?
Değil mi?
Çok dikkat et Memo. Eyvah. Nasıl olacak acaba?
Ben koyayım.
Bayağı büyükmüş ya.
Bak arkadaşlar bak o içinde bak burada.
Heyecanla bekliyoruz babası.
Bir tersi gerçek
Kolaymış ya kurulumu, baksana. Aslında hiç çıkartmaya ve çözmeye gerek yokmuş.
Çıkartmayacak.
<laughs> Evet. Neyse ilk defa yapınca Allah'tan çıkartmadık
İyi ki çıkartmadan görmüş.
Onun ipi de var burada.
gerçekten. Evet, ipi de var.
Ona paylaşacağım.
Ama
Evet.
Uçacak. Böcek var arkadaş.
Dikkat et.
Arkadaşlar böcek var.
Evet, çok da güzel değil mi?
Bak böcek var.
Rüzgar da var, tam havası.
Anne bak böcek var.
Aa, bak Memo. <laughs> Çok güzel oldu.
Değil mi?
Demin ortadan söktüğün ip hangisi?
Çizmemiş bu. Çizmem çizdi.
yapma.
Kim yaptı onu? Yırtılır. Sakın.
Çizmem çizdi.
Şişmeyecek anneciğim, o rüzgara karşı gidecek o. Çok güzel olacak bence.
Bir sonra.
İnşallah becerip de uçurabiliriz. Ben hayatımda hiç uçurtma uçurtmadım. Sen uçurdun mu Memo?
Evet.
Gerçekten mi?
Kendimiz yapardık.
Aa, ben hiç yapmadım. Yani bizim uçurtmamız poşetle olurdu. İki kulpuna ip bağlayıp evde deli gibi koştururduk.
Poşetten yapardık.
<laughs> Diğer bu tarafa gel annem, önümüzden çekil.
Poşet yapardık. Döner.
Şuna paya.
Kuyruğunu çok güzel yapardık.
Bunun kuyruğu yok değil mi?
Var. Aha arkamda.
Aa, o kuyruk mu? Ben de diyordum o ne?
Evet.
Vay.
Uçurtmanın güzelliğine bakmazdık. Kimin kuyruğu daha güzel olacak ve uzun olacak diye.
Bu
Evet değil mi?
Onun yarışmasını
çiçeğim
Önceden de öyle bir şey
yapardık.
bebeğim.
vardı.
Bu çiçeğim var.
Anneciğim o balon değil, şişmez. O öyle olacak.
Neden?
Rüzgar onu öyle uçuracak.
Anne bu deniz kızı mı?
Güneş.
Ay bak bu bıçaktaki deniz kızı mı?
<laughs> Dünya sen kafa zehir anneciğim maşallah yani. İpi dış taraftan bağlıyoruz mu o iç taraftan mı?
Buradan şöyle işte. Rüzgara karşı şöyle gidecek ya.
Ha.
Bu bu tarafta olacak.
Ha.
Güneş güneşe bakacak.
Tamam.
Baba ben.
Kızlar uçurtma istedi. Anneannesi aldı hemen.
Böyle oraya yukarı kadar aşağıya kadar uçacak o.
Dur bir dakika.
Mira bir şey soracağım. Demin arabada ne oldu anneciğim?
Ay vay.
Evet ya.
Saçma kendi babamı çok mutlu dedi.
Evet.
Ulan yine bana oldu.
<laughs> Ya Allah'tan sokmadı sizi ya.
Bu benim. Bana da oldu. Baba bu benim. Benim saçımda da var ta.
Hayır, herkesinkini yapacağım. Siz oturmanız lazım.
O benim, o benim.
Hayır o Mira'nın. Mira açmıştı onu. O Mira'nın. Sizinkiler burada. Sırayla yapacağız. Ondan sonra uçuracağız.
Onlar açmamıştı.
Şimdi bunu baba arabaya koyacak. Diğerlerini de yapacağız ondan sonra.
Anne, anne bunu bu adamlarla çekti uçacak.
O ip sağlam mı ya? Kopup kaçmasın şeyimiz, uçurtmamız.
Bu.
Şu.
Sağlam ya, sağlam.
Ha. <laughs> Öbürü sağlam zaten canım.
Düşer ki. Uçmaz ki. İp kopsun düşer.
Niye? Düşer de işte düşünce kırılır. Sorun orada. Bayağı rüzgar var ve rüzgarın yönünü ayarlamak lazım.
Uçar uçadan ki.
Evet.
Peçete uçudur zaten.
<laughs> Siz de mi uçurur? Çok dikkat edeceğiz. Bu ağaçlık tarafa gelmemesi lazım. Ağaçların içine gelirse
Şuradan şu tarafa.
Şuradan ayır.
bu tarafa doğru geliyor rüzgar değil mi? <laughs> Çok güzel.
Ver bakın. Diyor.
İpinden tutacağız annem ama daha bitmedi. Evet kızım ipi var. İpinden tutacağız. Baba yükseltecek önce. Lina böyle yaramazlık yapmaya devam ederse Lina'ya yok ama uçurtma.
Dünya yap. Dünya kaçar.
Bırak anneciğim, yırtılır mırtılır. Zaten çok uzun sürede geldi.
Arkadaşlar.
Hı. Bak geçme oradan.
Ben bitirmedim. Ben bitirdim.
Sen düzgün içmiyorsun.
Sonra gelip
Evet arkadaşlar şimdi baba ayarladı onları, uçuracak, yükseltecek, kızlar da tutacak.
evet hemen tutacağım.
Daha kısalt bence ipini, ondan sonra bırak. Az önce deli gibi rüzgar esiyordu. Biz uçurtma uçurmaya başlayınca rüzgar kesildi. <laughs> <laughs> Nasıl olacak acaba?
Oraya kadar mı gideceğiz?
Evet, heyecanla bekliyoruz. <laughs> Ne oldu?
Ayağımı böcek girdi.
Karınca ısırdı. <laughs> Mehmet <laughs> son hızıyla koşuyor Memo. Yükseldi galiba bu sefer. Hayır ya. Ya çakıldı.
Ne? Gel güzel.
Evet arkadaşlar. Tam uçurtma uçuracağım. Asıl asıl biraz daha asıl anneciğim, güzel yırtılır. Çok güzel yırtılır. Biraz daha asıl kızım. Rüzgar gittiği için arkadaşlar uçurtmamızı uçuramıyoruz.
Ben de yapmak istiyorum.
Başka zaman artık.